Herkese merhaba, ben Kadriye. Bugün size yaptığım kitap alışverişinden bahsedeceğim. Bu kitap alışverişi aslında bana eşimden doğum günü hediyesi olarak <laughs> yapıldı. Bu sene özellikle evde olduğumuz için ve pek bir ihtiyacım da olmadığı için çok önceden eşime bu sene doğum günü hediyesi olarak kitap almak istediğimi söylemiştim. O yüzden de doğum günüme yakın bir tarihte kendim tabii seçtim kitaplarımı ve alışverişimizi yaptık. Alışverişimi Amazon'dan yaptım. Amazon Prime'dan. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde koliyle geldi. 1,5 gün gibi kısa bir sürede geldi ve hiçbir kitapta bir hasar söz konusu değildi. Bu anlamda hem zaman bakımından hem de kitaplarımın hasarsız olması bakımından alışverişimden bayağı memnun kaldığımı söyleyebilirim. Hemen başlayayım şimdi. İlk kitabım aslında bu alışverişteki temel çıkış noktamdı. Öncelikle bu kitabı zaten almak istiyordum ve bu anlamda alışverişimin asıl amacı bununla başladı diyebilirim. Alexandre Dumas'ın Monte Cristo Kontu isimli eserinin iki cildini birden aldım şu şekilde. Hatta şu anda bugün muhtemelen birinci cildi okumaya da başlayacağım. Çok merak ettim. Çok ünlü bir eser zaten. Seveceğimi düşünüyorum kesinlikle. Bir sonraki kitabım Le Guin'in Sürgün Gezegeni isimli kitabı. Yazarın daha önce hiçbir kitabını okumadım. Gerçekten çok merak ediyorum. Bu eserle başlayıp sonrasında da Yerdeniz serisiyle devam etmek istiyorum. Yine seveceğimi düşündüğüm yazarlardan biri. Bir diğer kitabım Albert Camus'un Yabancı isimli kitabı. Yine bu yazardan okuyacağım ilk kitap. Çok sevilen bir Fransız yazar ve ben de seveceğimi yine düşünüyorum. Çok üzerine bir şeyler okuduğum, gördüğüm bir eser yabancı. O yüzden de merakla bekliyorum okumayı. Bir sonraki eserim Charlotte Bronte'nin Jane Eyre isimli kitabı. Daha önce hatta Kasım ayında ben Emily Bronte'nin Uğultulu Tepeler isimli kitabını okumuştum. Bu da kardeşi Charlotte Bronte'nin kitabı. Yine 1800'ler İngiltere taşrasında geçiyor diye biliyorum hikaye. O yüzden de gerçekten merak ediyorum çünkü Uğultulu Tepeler'i çok severek okumuştum. Bir sonraki kitabım Mihail Şolohov'un Durgun Don isimli kitap serisinin birinci ve ikinci cildi. Aslında 4 ciltten oluşan bir kitap bu. Ama ben öncelikle ilk iki cildinden başlamak istedim. Genelde arka arkaya çok okuyamıyorum seri kitapları. O yüzden önce iki cildini alıp okuyup daha sonra kalan iki cildini alıp devam etmek istedim. Yani öyle düşündüm.
Bu kitabın konusu şu şekilde. Ekim devriminin öncesinde ve sonrasında Sovyet Rusya'da yaşananları, özellikle Ekim devriminden sonraki o toplumsal, ekonomik, politik tüm o dönüşüm süreçlerini anlatıyor ama bu bir tarihi metin değil diye biliyorum. Yani o anlamda doğrudan didaktik bir eser değil. Daha çok bu Ekim devriminin öncesi ve sonrasında insanların üzerindeki etkisini görüyoruz. Baş karakterimiz var ve Don Nehri etrafında yaşıyor diyebiliyorum. Özellikle de bu karakter üzerindeki dönüşümleri ve aşkını okuyoruz diyebiliyorum. Ama dediğim gibi daha okumadığım için sadece bildiklerim bu kadar. Yine çok merak ettiğim ve yakın zamanda okumak istediğim bir kitap serisi. Bir sonraki kitabım Tess Gerritsen'ın Ateşin Şarkısı isimli kitabı. Ben Tess Gerritsen okumayı seviyorum. Birçok kitabını okudum bugüne kadar. Bu eserinde daha önce bir süredir okumadığım için yani Tess Gerritsen bir tane kitap almak istiyordum ondan. O yüzden de baktım arkası da ilgimi çektiği için bu kitabını almaya karar verdim. Dediğim gibi zaten alışkın olduğum bir yazar olduğu için seveceğimi düşünüyorum kesinlikle. Bir sonraki kitabım Namık Kemal'in İntibah isimli kitabı. Belki edebiyat derslerinden hatırlıyorsunuzdur. İlk edebi romanımız şeklinde bildiğimiz bir roman bu aslında. Ben sanki lisede bu kitabı okudum diye hatırlıyorum ama aklımda çok bir şey kalmamış demek ki, yani bir şeyler canlanmıyor çok fazla kitap hakkında kafamda. Zaten kitaplığımda da bulunmuyordu. O yüzden hem kitaplığımda olsun hem de baştan tekrar bir okuyayım diye düşündüm. Bu amaçla aldım. Bir sonraki aslında birkaç kitabı bir anda göstereyim. 3 tane Agatha Christie romanı aldım. Yine Kasım okumaları kitap videomu izleyen olduysa biliyorsunuzdur, <laughs> küçük bir sorun yaşamıştım geçen ay Agatha Christie kitabı ile ilgili olarak. Bu ay kesinlikle Agatha Christie'nin yazdığı kitaplar almaya karar verdim. Sırasıyla şöyle göstereyim. Mavi Trenin Esrarı isimli bu roman. İkincisi Köşkteki Esrar. Üçüncüsü de Cesetler Merdiveni. Zaten Agatha Christie okumayı çok sevdiğimi yine söylemiştim daha önceki videolarımda. Bu alışverişimde de 3 tane kitabını almak istedim. Hatta Agatha Christie ile ilgili bir tane öneri videosu da çekmek istiyorum ama bu kitapları okuduktan önce mi olur sonra mı şu an çok emin değilim. Bir sonraki kitabım Goncharov'un Oblomov isimli kitabı. Yine çok çok ünlü olan kitaplardan biri ve birçok kişinin bildiği üzere Oblomov ne denir? Üşengeçliğiyle tanınan bir karakter. Ben daha önce bu kitapla ilgili çok fazla şey okumadım, görmedim. Dediğim gibi sadece karakterin bu Üşengeçliği biliniyor diye biliyorum. Gerçekten çok merak ettiğim bir kitap. Çünkü seven, yani çok fazla insan var. Okuyan birçok kişinin de sevdiğini biliyorum. O yüzden de heyecanla bu kitabı da okumayı bekliyorum. Bir sonraki kitabım Fransız yazar Grange'in Son Av isimli kitabı. Bu yazarı da ben çok severek okuyorum. Birçok kitabını okudum. Polisiye seven arkadaşlarım varsa zaten bu yazarı daha önce duymuşlardır diye düşünüyorum. Yine okumadığım bir tane kitabını seçip önümüzdeki aylarda bir tane Grange okumasına yer vermek istedim. O yüzden de bu kitabını aldım. Merakla bekliyorum çünkü gerçekten iyi bir polisiye yazar olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki kitabım Stefan Zweig'in Korku isimli kitabı. Daha önce ben Satranç ve Olağanüstü Bir Gece'yi okumuştum Stefan Zweig'dan. Bu yazarın şöyle bir durumu var. Aşırı sevenleri var ve hiç sevmeyenleri var. Ben biraz daha ortada duruyorum bu konuda açıkçası. Satrancı bayağı sevmiştim. Olağanüstü Bir Gece benim için yani normal, işteydi diyebilirim. Ama çok sevenler olduğunu biliyorum. Ve Korku da yazarın en çok önerilen kitaplarından bir tanesi. O yüzden çok merak ettim açıkçası. Alıp okumak istedim. Bir sonraki kitaplarım diyeyim yine. Anton Çehov'dan iki tane eser aldım. Bir tanesi Altıncı Koğuş. Yine yazarın çok bilinen, çok ünlü ve son dönemde çok okunan kitaplarından bir tanesi. Bir diğeri ise Vişne Bahçesi. Bu bir tiyatro oyunu arkadaşlar. Ben bu Vişne Bahçesi'ni lise zamanımda devlet tiyatrolarında İstanbul'da izlemiştim. Ama gerçekten çok uzun yıllar oldu. Çok böyle severek izlediğimi ve beğendiğimi hatırlıyorum ama oyunun içeriğine dair çok fazla bir şey kalmamış artık aklımda yıllar geçtiği için üzerinden. Bu yüzden de hem kitaplığımda bulunsun hem de oyun metni olarak tekrar okuyayım istedim. Bu yüzden aldım aslında. Bir sonraki kitabım Yu Hua'nın Yaşamak isimli kitabı. Şöyle <laughs> göstereyim. Bu bir Çinli yazar. Daha önce hiç Çinli bir yazar okumamıştım açıkçası ve Yu Hua hem çok ünlü bir yazar ve bu kitabı da çok ünlü bir kitap gerçekten. O yüzden de ben çok merak ediyordum uzun süredir. Böylece bu kitap alışverişime de dahil etmek istedim. Bakalım ben ne düşüneceğim. <laughs> Bir sonraki kitabım Jules Verne'in Doktor Ax'ın Deneyi isimli kitabı. Daha önce de söylediğim gibi bilim kurgu okumayı çok seviyorum. Bu kitapta yine oldukça bilinen ve sevilen bilim kurgulardan bir tanesi. Ben de seveceğimi düşündüğüm için gerçekten de kısa <laughs> bir kitap. Merak ettim, o yüzden de aldım.
Bir sonraki kitabım Gabriel Garcia Marquez'in Kırmızı Pazartesi isimli kitabı. Daha önce yine yazardan hiçbir kitap okumadım ve aslında Yüzyıllık Yalnızlık ve Benim Hüzünlü Orospularım isimli kitaplarını çok merak ediyorum. Ama yazara giriş olması açısından öncelikle Kırmızı Pazartesi ile başlamak istedim. Bu kitapta işleneceği bilinen bir cinayet olduğu, yani bu cinayet işlenecek biliniyor. Fakat kimse buna engel olmak için bir şey yapmıyor ve bu cinayet gerçekten de işleniyor. Konusu bu şekilde olduğunu biliyorum. Arkasında da yazıyordu zaten. Çok ilgi çekici buldum gerçekten de. O yüzden de bu kitapla başlamak istedim. Yine seveceğimi düşündüğüm kitaplardan bir tanesi ve artık son kitabıma <laughs> geliyorum. Son kitabımda Mihail Bulgakov'un Usta ve Margarita isimli kitabı. Bu modern klasikler arasında yine çok çok merak ettiğim kitaplardan bir tanesiydi. Çünkü ilginç bir konusu var. Hatta şuradan çok çok kısa okumak istiyorum. Gün batımına yakın saatlerde şeytan iyi giyimli ve yabancı görünümlü bir beyefendi kılığında şehre iner ve kendini kara büyü uzmanı Profesör Voland olarak tanıtır. Onun garip mahiyetiyle birlikte gelişini Sovyet başkentini kasıp kavuran bir dizi esrarengiz ve tekinsiz olay izler. Gerçekten çok ilgi çekici bir konusu var ve aynı zamanda bu kitap 1930'larda yazıldığı için Sovyet Rusyası'nda aslında yazar tarafından nasıl düşünüldüğü anlatılıyor diye biliyorum. Özellikle de hicveden, hicivli bir dille o dönemin yanlış olduğunu düşündüğü taraflarını anlatıyormuş burada Bulgakov. O yüzden de hem dönem romanı olması hem de gerçekten ilginç bir konusu olması bakımından çok merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Evet, benim alışverişim bu şekildeydi. Tam 21 tane kitap aldım. Ama gösterebilir miyim bilmiyorum. Çünkü <laughs> çok fazlalar gerçekten. Bir kısmı şöyle göstereyim. Bir kısmı bunlar. Şöyle gösterelim. Ve diğer kısmı da şu şekilde. Gerçekten çok güzel kitaplar aldığımı düşünüyorum. Çok heyecanlıyım kitaplarım konusunda. Yine birçok farklı türden, birçok farklı yazardan ve ülkeden aynı zamanda kitaplar seçtim. İlk fırsatta hepsini okumak istiyorum. <laughs> Karar vermek çok zor. O yüzden genelde çok büyük alışverişler yapmıyorum ben. Az az okuyorum. O an ne okumak istiyorsam onları alıyorum genelde ama dediğim gibi doğum günüm dolayısıyla yaptığımız bir alışveriş olduğu için biraz büyük bir alışveriş oldu. Şu anda bunları okumadan zaten yeni bir alışveriş yapmayacağım muhtemelen. O yüzden bir süre alışveriş videosu çekemeyeceğim gibi duruyor. Beni bu videonun <laughs> sonuna kadar izleyenlere çok teşekkür ederim zamanınızı ayırdığınız için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.